Şunu düşünüyorum, hani derler ya mücerreptir. Yani eskiden derlerdi ki işte e, adam bir ibare okuyormuş, bir metin okuyormuş e, molla. Metni okurken bir şey görmüş. E, işte sakalı çok uzun olan aptal olur diye. Sonra e, deva e, şey yapmış. E, ya demiş benim sakalım acaba ne kadar? İşte bir tutamdan fazla olmaması gerekiyor. Bakmış ki bir tutamdan fazla. O zaman e, tutmuş kibriti çakmış. E, kibriti çakınca yanmış sakalı. Bu sıra e, tekstin devamına yazmış. Mücerreptir. Yani tecrübe edilmiştir diye. Şimdi aynen bunun gibi belki belki e, yani teşbih hata olmaz. Ya mesela şu var yani e, duanın bizzat etkili olduğu, yani adeta işte diazem içiyorsun, e, gidiyorsun, işte bir antibiyotik içiyorsun, anında sana e, cevap veriyor. Aynen bunun gibi mesela bir konu açsak biz burada binlerce insan örnek verebilir. Mesela birinci örneği ben vereyim. Yani mesela biz bir kaza yapmıştık. Bu kazada e, çocuğumuz da yaralanmıştı ve e, dolayısıyla on günde hastanede kaldı. Sonra eve getirdik. Yani iç kanama geçirdiği için öyle e, sırt üstü yatıyordu. Fakat evde çocuk ayağını yere basmıyor. Yani Allah Allah diyoruz. Acaba korktu mu diye, ne oldu, iki yaşında çocuk. Sonra biz tekrar doktora götürdük. Bir daha muayene ettiler. Baktılar, dediler ki hocam bu çocuğun ayağı, ayağı uyluk kemiğinden kırılmış ve tutmuş dedi yani. Halbuki doktorlar o ayağını bağlamadı, onu oraya tutturmadı, öyle bir şey yapmadı. Sadece kan e, şey yaptığı için öyle duruyordu. Fakat bu kadar da insanlar o kadar dua ettiler ki düşünüyorum. Yani çok dua eden oldu. Mesela işte Urfa'da bizim Urfa müftüsü o zaman iyi bir zattı böyle. E, Cuma namazında bizi duyunca dua etmiş yani böyle. İşte dua diyor ya Üstad e, çok e, meyelanı hayrın kökünü güçlendiriyor yani. E, dua şerrin kökünü güç, e, kesiyor. E, ve bundan dolayı işte bu kadar şiddetli dönemlerde e, biz gibi elinde silah olmayan, silah tutmamış, çakı, çakı bıçağı bile gezdirmemiş insanların e, doğrudan doğruya yapacağı tek bir şey vardı. Hadis-i şerifte e, dua silahül müminin, yani e, dua müminin silahıdır. Gerçekten vaktinde, zamanında, dilinde, dudağında insana bir denk gelirse e, karşı tarafa tesir etmediği bir şey yoktur. Hatta bizim mesela kitaplarda anlatılır bizim e, yörelerde. Yani bir insan çok zulmediyormuş yani alabildiğine zulmediyor, alabildiğine zulmediyor müritlerine, şeyhe, ondan sonra şeyh de müritlerine diyor ki Yani sabredin, sabredin. Bir gün geliyorlar, diyorlar ki efendim daha sabredecek gibi durumumuz kalmadı. O zaman diyor çocuklar diyor gidin diyor. Temiz elbiselerinizi giyin. İşte e, ne bileyim banyonuzu yapın, gusledin, iç çamaşırlarınızı değiştirin. Sonra fakirlere sadaka verin. Sonra gelin yanımıza diyor. Geliyor sonra e, gece sabaha kadar Ya Kahhar ismini çekiyorlar yani. Ya Kahhar o zalim adama karşı. Sonra sabaha doğru bakıyorlar ki salatı veriliyor. Ne oldu? Falanca öldü diyorlar yani. Yani böyle de yani doğrudan doğruya e, evet e, dilimizi temiz tutarak işte ne bileyim e, bedenimizi temiz tutarak, özellikle mesela duanın kabulü için sadaka çok önemli yani, işte ne bileyim maunetinizi yönlendirirsiniz. Muhtaç bir insanın elinden tutarsınız. Bunlar duaların kabulü için çok önemli vesiledir. Hizmette hizmetin hiçbir planı olmadığı ya efendim e, ve hiçbir kimsenin elinde silahı bulunmadığı için tek silah duaydı. Onun için de Hoca Efendi oraya yönlendirdi ve gerçekten buna inanan insanlar onu aştılar yani. Ve zannediyorum yani ben birkaç tane şey var. Bir kendi hayatımda biliyorum. Onları da anlatmak istemiyorum. Ama yani e, böyle anında bazen oluyor. Anında, anında denk geliyor. E, şaşıp kalıyorsunuz. Allah'ım diyorsun yani de utanıyorsun, Allah Allah diyorsun ya Rab, keşke bu olmasaydı. Çünkü e, bir e, şeyde anlatırken ne kadar gazla Kur'an'da geçiyor. Böyle bir saf bir kadın varmış. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem arada bir gidermiş yani. Öyle o kadar saf ki güya çorap dokuyor. Söküyor bir daha baştan dokuyor. Söküyor bir daha baştan dokuyor. Bu halini Peygamber Efendimiz arz ediyor. Diyor ki ya Resulallah dua et ben iyileşeyim diyor. Bu halim iyi değil. O da diyor ki şimdi dua edeyim iyileşemesin yoksa diyor ahirette kalasın, bunun en büyük ecrini mi alasın? Diyor ki o zaman istemiyorum. Ben böyle deli kalayım ama ahirette istiyorum <laughs> demiş. Yani bazen de diyorsun yani Arap ahirete kalsın. Orada daha çok var ya.